Mu dün gece annenle? Ne konuştunuz Cennet? Neredeymiş bunca sene?
Geçmişimi de tamamen unuttum. Yepyeni bir hayata başladım.
Beni de mi unuttun?
Seni hatırladığım tek bir an vardı. O da doğumun. Hayatımın en berbat, en kötü anıydı. Seni isteseydim bunca zaman bulamaz mıydım? Ben seni hiçbir zaman istemedim ki. Ne öncesinde, ne sonrasında. Seni istemiyorum. Anladın mı? Buraya peşimi bırak demek için geldim. Benden ve ailemden uzak duracaksın. Daha fazla bana zarar verme, tamam mı?
Boş verelim bunları, konuşmayalım olur mu?
Nasıl boş verelim Cennet? Üzdü değil mi seni? Üzdü. Üzdü, şu haline bak. Keşke aramasaydık.
Selim Bey, annemi bulmama yardım ettiğiniz için size teşekkür ederim. Minnettarım. Ama annem hakkında konuşmasak.